bin dokuz yüz altmış dörtten beri her yıl Mart ayının son haftası olarak kutlanan ve bu yılda kutlanacak olan elli birinci Kütüphaneler Haftası açılış programına hoş geldiniz.
Kitaplar okumamızı geliştiriyor ama ben az okuyorum, gelişmediler daha. Öğretmenime sordum dün, bunun çözümü var mı? Öğretmenim var dedi, kitaplıktır çözümü. Peki ne okuyayım? Öykü, masal, bilmece. Al bunlardan birini okudur gündüz gece.